En son M T A tarafından Kayseri etrafındaki yer alan faylarla ilgili bir çalışma yapıldı.
Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü, Türkiye'nin yer kabuğunun jeodinamiği özelliği projesi kapsamında Kayseri'nin etrafında yer alan faylarla ilgili bir çalışma yaptı. altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli depremlerde çok sayıda yapının ağır hasar aldığı kentin etrafındaki büyük riski gözler önüne serdi. Kayseri'de her an yedi virgül beş büyüklüğünde deprem olabilir.
Bugüne kadar depremleri aletsel ve tarihsel dönem kayıtlarından hareketle altı nokta iki mertebesine göre değerlendirme yapıyorduk. Ama bugünden itibaren, e, en büyüğü yedi nokta beş olmak üzere Erkilet fay zonu üzerinde yeni deprem tehdidini öğrenmiş bulunuyoruz.
Maden Tetkik Arama'nın raporuna göre yedi virgül beş büyüklüğünde deprem olursa bu yıkımdan etkilenen sadece Kayseri merkez olmayacak, depremin etkisi yüz kilometrelik bir alanı kapsayacak.
Eğer yedi nokta beş büyüklüğünde bir deprem gerçekleşirse başta Kayseri merkez olmak üzere Kocasinan, Melikgazi, e, Talas, İncesu, Yeşilhisar, e, gibi, e, yerleşim birimlerinin başı da başta olmak üzere yüz kilometre mesafe içerisinde yaşayan bütün yerleşim birimleri yedi nokta beş büyüklüğündeki depremden etkilenir.
Kayseri'de altı virgül altı ile en az şiddette deprem İncesu'da, en şiddetli depremse yedi virgül beş ile Erkilet'te bekleniyor.
Yeşilhisar fay zonu kırk kilometre olmak üzere altı nokta yedi büyüklüğünde, İncesu fay zonu yirmi üç kilometre olmak üzere altı nokta altı büyüklüğünde, Erkilet fay zonu kırk dokuz kilometre uzunluğunda olmak üzere yedi nokta beş büyüklüğünde, Erciyes fayı da elli altı kilometre uzunluğunda olmak üzere yedi nokta üç büyüklüğünde deprem üretebileceği yapılan rapordan anlaşılmaktadır.